Selam selam. on, on bir, on iki Mayıs'ta ben Şanlıurfa'dayım. Sizi kendi özünüze, varoluşunuza davet ediyorum. Neden Karahantepe? Neden Göbekli Tepe? Peki Göbekli Tepe'nin altındaki sır ne? Hala açıklanmayan yirmi bir adet kapı aralığı nedir? Neden uzaylılar ilk Göbekli Tepe'ye geldi ve Sirius bağlantısını orada yaptılar? Peki Şanlıurfa'da peygamberler makamının bize anlatmak istediğini, sayısını unuttuğum aktivasyon ve uyumlama kamplarımdan biri olarak
Tüm çaresizliklerime son veriyorum. Her gülüşte sana yaklaşsın, her dokunuşta sen ol.
Neden Şanlıurfa? Çünkü on, on bir, on iki Mayıs'ta öyle bir portal